Merhaba, kreşimize hoş geldiniz. Bakalım çocukların hepsi gelmiş mi? Mira burada. Ece de burada. Ve Ali Mert de burada.
Bugün hangi etkinliği yapacağız öğretmenim?
Bugün Legolar ve halkalarla kule yapma etkinliğimiz var.
Ben bu vagona yapacağım. Hıhı. En yüksek kule benimki olmalı. <laughs>
Hihi, benim de arabam olacak. Uf, tamam, takıyorum bunları da. Of. Olmadı işte. Uf, şu, şu. Şunu takayım. Bunu da takınca bitirdim işte.
Harikasınız çocuklar. Ee, çoğu kişi bitirmiş bile. Miracığım çok güzel. Sen de kuleni bitirmişsin.
Evet, bitirdim, evet.
Düt düt.
Ya kulemi devirdi ya. Ayakkabım da çıktı zaten. Olamaz ya. Of ya, of of.
İsteyerek yapmadım, özür dilerim.
Of, nasıl devirirse kulemi işte.
Miracığım, kulen devrildiği için biraz öfkelisin.
Olmadı işte, ayakkabım da çıktı ya.
Anlıyorum canım seni.
Şey, Mira ağlıyor.
Evet, yanlışlıkla onun kulesini devirdim.
Anladım. Üzücü. Benim de kulem devrilse ben de çok üzülürdüm. Evet Ali Mert. Ama sen de bilerek yapmadın. Ben seni gördüm. Yanlışlıkla oldu.
Hadi çocuklar bahçeye çıkıp biraz ağaçlarımızdan meyve toplayalım. Hem hava alırız hem biraz Mira'ya da iyi gelir belki.
Ayakkabımı giymedim ki ben daha nasıl oynayacağım bahçede?
Dur ben sana yardım edeyim Miracığım. Evet, şimdi bizimle gelebilirsin. Hadi çocuklar. Elma ve armut ağaçlarından birer tane toplayıp koyalım sepetimize.
Ben armut alacağım.
Ben bu elmayı alacağım. Hayır, ben alacağım. E, şunu alacağım ben. Ha, ben onu alacağım. Of Mira. Tamam, şunu alacağım ben. Aa, onu ben alacaktım.
Ağlama Mira, ağaçta daha çok elma var. Sen de onları alırsın.
Ha? Oh, işte, of.
Hmm. Şöyle bir konuşmam lazım. Miracığım, biraz konuşmak ister misin?
Ya elmamı da alamadım. Kulem de devrildi. Ayakkabım da çıktı. Hiçbir şey yapamadım ben bugün. Hiçbir şey.
Seni anlıyorum Miracığım. Bazen böyle üzgün ve öfkeli hissedebiliriz. Sakinleşmene yardımcı olacak bir yöntemim var Miracığım. Yapalım mı?
Neymiş ki o? Acaba neymiş?
Ben de çok merak ettim. Balon şişirmeye var mısınız?
Ben ben.
Al bakalım sana turuncu bir balon. Evet Mira, aynen böyle. Balonu şişirip indirdiğimizde nefes egzersizi yapmış oluyoruz. Böylece daha sakin hissediyorsunuz kendinizi.
Evet, kendimi daha iyi hissediyorum artık.
Mira, oynayalım mı balon?
Olur, oynayalım.
Hadi at bana. <laughs>
Ama balonumu düşürmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Hoşça kalın.